Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Yanımda bu arada Ceroş var. Ama boğazı ağrıdığı için fazla konuşmuyor. Aa, beşinci günde bonusa geldik galiba. Evet, çok güzel.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim. Ee, yani şey, biz Ramazan'a az kaldı diye Ramazan'da özel bir özel bir video atmayı düşünüyoruz sizin için. Yani o videoda Chico'nun videosunu atacağız.
Ceren.
Yani oyun videosu atmayacağız. P K X videosu falan atmayacağız. Ama Chico'nun videosunu atarız. Belki minik bir video atarız. Sizler de iyi olursunuz. Yani Ramazan için güzel, çok güzel, sizin seveceğiniz kanalımıza uygun bir şey atarız. Çok güzel de olur. Biz Chico'nun şeyini atarız. Minik bir şey video çekeriz böyle. Size bir... Aslında Chico'nun videosuna belki şarkı koyabiliriz.
Evet, evet arkadaşlar, ama belki de koymayız, Ceren'in çok iyi anlattı. Ama belki de arkadaşlar koymayız çünkü şey, biz Chico'yu seveceğiz ya, bir de onun sesi duyulsun diye. Ee, evim güzel arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın evin dışını nasıl tasarlıyoruz. Arkadaşlar evim zaten bir önceki videoda göstermiştim.
Evet, yani bir tane oda vardı biliyorsunuz. Ben de o videoyu izledim. Çok beğendim. Ama yani o videoya bu arada şey videosu yapabilirsin. Oyun videosu ya ay videosu diyorum. Oyun odası
Oyun odası mı? Aa doğru.
yapabilirsin. Benim de aklıma gelmişti ama yoruma yazmadım. Yoruma yazarsam şey olur diye düşündüm.
Ne?
Yani, yorumlara yazarsam yani ge- gelip şey normal Zeynepler kanalında söylerim. Ay Zeynep Su'yu söylerim diye şey yapmıştım.
Böyle ben çalışma odası yaptım.
Hmm, evet.
Evet, burada tavşanımın şeyi var.
Hmm, bence mi, aa minnok mu koydum buna?
Odası. Hı hı. Minnoştu da şey kabul etmiyor.
Aa evet, onu da diğer videoda söylemiştim. Neyse arkadaşlar, biz konuşmayalım çok fazla.
Evet. Çıkalım, ne yapalım arkadaşlar? Ben param bin altı yüz elli lira. Belki daha da ucuz bir evde bulabiliriz. Şimdi bin altı yüz elli liraya, dört yüz liraya böyle çok güzel bir ev var ama olmaz. yedi bin liraya ne güzel bir ev var. Ama ben başka ev istemiyorum. Arkadaşlar niye? Bana yetmiyor ya.
Aa bak şu çok güzel. Ay buna buna
Hayır hayır olmaz. Niye biliyor musun? O gerçek parayla alınıyor. Bizim evet gerçek parayla.
Gerçek parayla.
Ve T R'ye yani.
Ha, tamam. Ay ben konuşmak istemiyorum ya. Zaten küçük bir video çekeceğiz.
Evet, boğazı da ağrıyor. Ceren'in sesinden de belki anlayabilirsiniz. Ayrıca burada ben niye büyük katlı böyle katlı katlı ev almak istemiyorum? Şeyden dolayı almak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar bakın o odayı bile ne yapacağımı düşünemedim. Büyük ev alsam birkaç tane odayı ne yapacağım diye bir saat düşünürüm yani, değil mi?
Evet yani ya. Ben de olsam yani öyle isterim.
Hı hı. Tamam. on sekiz tane elması, yüz tane elmasım vardı benim. Ama ev eşyalarını harcadım.
Bu arada bir şey diyeceğim size. Zeynepler kanalımız birazcık çok azıcık yeni açıldı. Ama yani aslında eski de değil, yeni de değil. Ama yani bugüne orta bir gün açıldı. Yani okullar açılmış mıydı onu tam şey yapmıyorum. Bilmiyorum, sanırım okullar açılmamıştı.
Arkadaşlar
Ama yani işte o zaman Zeynepler kanalını açmıştık. Ama yani Zeynepler kanalımız ufak ufak dolmaya başladı. Biz de bugünlerde çok video atmaya başladık. Yani bu, bu şeye de şey yaparsanız, bu arada benim en beğendiğim video o rahatlatıcı kutu açılımıydı. Bu arada ben o kutu açılımı videosunu çok beğenmiştim. O şeyde de paparazzi şey şarkımızı koymuştuk.
evet. Evet işte şimdi başkalarının evlerine girelim mi? Ay Ceren de öksürüyor. Bakın hem boğazı ağrıyor hem de öksürüyor arkadaşlar. O yüzden fazla da konuşmak istemiyorum. Aa arkadaşlar baksanıza evine.
Aa çok güzel. Nasıl yapmış bunu ya?
Ama ne kadar kötü olmuş.
Bence duvarlar güzel olmuş ama.
Baksana. Duvarlar güzel ama yani bence. Aa ben de duvarları böyle yapacağım.
Bunları nasıl... Acaba nasıl almış bunları? Duvarlar nasıl böyle olmuş mesela?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Nasıl?
Bak şöyle. Ama benim param ona ya param derken param harcanmasın diye şey yapmadım. Gel evimizin yanına gidelim.
Paran harcanabilir ya.
Evet.
Yine biriktirirsin, bir şey olmaz.
Ya benim evime mi giriyor? Ya bu kız benim evime girdi yalnız. Ve evime birinin girmesinden ben hiç hoşlanmıyorum biliyor musun?
Ama sen diğer diğer şeyin evine girdin. <laughs>
Biliyorum evet tam da onu diyecektim. Girmeyi ben girmeyi seviyorum ama benim evime girenleri sevmiyorum. Neyse.
Ama öyle de olamaz yani yalnız.
Evet yani yanlış bir şey. Ay kedim okşanmasını istiyor.
Bir şey bir şey diyeceğim. Keşke bu minnoş olsaydı çok şey olmazdı.
Ay.
Minnok daha güzel.
Aa, evet minnok da. Bu kız şimdi nereye gitti acaba? Aa, dur kedimi elimden bırakayım.
Saklandı korktu bizden. <laughs>
Olabilir. Nerede lan bu kız? Ay arkadaşlar kız gizemli eve girmiş gibi kayboldu birdenbire. Aa buradaymış. Ya hayvanını mı bu burada besliyor? Bende mi otlanıyor? Barutmuş ismi de. Köpeğin ismi Barutmuş. <laughs> Allah Allah.
Barut.
Barut diye isim bu olur. Neyse arkadaşlar bunlar, arkadaşlar bunlar burada dışarıyı mı izliyor?
Şey Allah'ım ya. Ya git kendi evinde izle dışarıyı da.
<laughs> Haklısın ya. Arkadaşlar gelin biz şimdi evimizin rengini ayarlayalım.
Ay, tavşan çok tatlı ya.
Evet arkadaşlar benim
Ben böyle tavşan, kedi gibi böyle şeyleri çok beğeniyorum. Çok tatlılar.
ben de. Hadi gel evimizin rengini ayarlayalım. Duvarlar. Hangisini seçmiş o? Kız şunlardan birini seçmiş. Ama bunlar çok pahalı.
Hmm, şu kalpliler falan güzel. Ama çok pahalı. Mesela çok güzel şeyler var ama pahalı.
Evet ya. O kız bunu onu nerede? Ha bu bu onunki.
Aa, bu bu.
iki bin lira, evet iki bin lira.
bu.
Benim iki bin liram yok, o yüzden onu alamam.
Aa bak şu çok güzel.
Aa, ona gökkuşağı bin beş yüz lira alabiliyorum, alayım mı?
Al. Çok güzel olur.
Bakayım bir. Aa evet. Ama her oda mı böyle olsun?
Her oda öyle olsun. Daha iyi bence.
Ama çok karışık olmaz mı?
Ay ben ben yani konuşmak istemiyorum. İzleyeceğim sadece.
Kaynak sınırını açtın. Ay pardon, zaten bunları almayacağım.
Ben de Zeynep Su'nun kulağına söyleyeceğim şeyleri söylerim. Zeynep Su der.
Evet. Çünkü de boğazı ağrıyor. Kısık sesle konuşmak istiyor. Ceren hangisi olsun bunlardan? Bak bu bin beş yüz, bunu alabilir miyiz? Sence güzel mi bu? Ama çok açık renk ya bu da.
Bilmem. Mesela şu çiçekli güzelmiş. Bayağı çiçeği ben çok severim.
Şu mu? Ama ya alamıyoruz.
Hayır bu değil şu.
Şu mu? Ama bu da çok yeşil.
Ama bence güzel duruyor.
Hmm.
Ben böyle şeyleri severim.
Ben de severim de. Ay dur şuradan iptal.
Bu arada ben çiçeği çok severim arkadaşlar. Hmm, şu karpuz da çok güzel.
Bin liralık olanları almamız lazım.
Karpuzlu yaz.
Ama güzel mi? Ama tek parti odasını alamam. Parti odasında çünkü bu yakışmaz.
Parti odasına şöyle disco şeyini şey yapsana. Disco gibi durur.
Ama ama onu alamam. Aa elli altın kazandım. Arkadaşlar burada bunlar hep iki bin lira. Hmm, hangisi? Burası. Ay yok be, kötü bu bence. Mavi. Aa. Aa bu güzel mi?
Hangisi? Aa güzelmiş.
Bu. Ama bekle dur. Şu en baştakiler güzeldi.
Bir şey senin göbeği açık olduğunu söylesene. Senin göbeği açık olduğunu söylesene. Siz kendinin göbeği açık olduğunu söylesene.
Evet arkadaşlar, Ceren bana bir şey söyledi de. Bir şey söyledi de arkadaşlar ama bunu size söylemeyeceğim şimdi. Çünkü
Kötü bir şey.
kötü bir şey derken yani buraya söylememiz gereken bir şey. Yani.
Aa bak şu güzel mi? Bakayım.
Ay güzel.
Evet bin lira uygun. Ha yok, birkaç lira? bin beş yüz lira.
Emzik. <laughs> Ha bak şu güzelmiş.
Aa, evet emzik. Aa biz emzikli olanı mı almışız? Yo. Biz emzikli olanı mı almışız? Hayır, emzikli olanı almamışız. Bunların üçünde de emzik var. Bebek şeyleri mi yani? Ne alakası var abicim?
P K S, P K S bebeler oynayamaz. P K S bebeler oynayamaz. Bebeler oynamasın bu oyunu.
Şu nasıl?
<laughs>
Aa, Uğur böceği. Ay ne kadar kötü oldu arkadaşlar.
Ay evet ya, ben de beğenmedim.
Bu ne? Bu nasıl?
Bu birazcık daha iyi.
Bin lira güzel mi sadece bu?
Bilmem.
Aa!
Aa bu bulutlu güzelmiş bak.
Bence de güzelmiş.
Mavisini mi alalım pembesini mi? Pembesini alalım. Daha güzel.
Hı hı.
Bu arada biz pembe rengini çok seviyoruz.
Alalım, evet.
Pembe rengini biz o kadar seviyoruz ki.
Aldık. Aldık aldık aldık. Şu disko odasını hangisini alsak?
Disko odasına o şeyle.
Ya da alamayacağız, alamayız bir şey Ceruş. Çünkü hepsi bin lira.
Hayır hayır bak şunu şey yaparım, zaten almıştık gökkuşağlıyı.
Ay almadık.
De almadık mı? Ama sen denedin orada.
Denedim ama parasıyla almadım. Ve alamıyorum, bin beş yüz lira zaten. Neyse gidelim. Ay ne güzel oldu Ceren.
Hmm, evet ben de beğendim.
Evet evet güzel. Aa kedim susamış. Şuraya ay. Ay ne oldu?
Ay keşke bir...
Ya kedim diyorum be. Aklımda kedi kaldı.
Niye? Çok mu tatlıydı?
Hayır hayır ondan değil. Şeyden aklımda benim ilk kedi, şeyim vardı. Kedim vardı. Evcil hayvanım. Sonra bu geldi.
Evet biliyorum, onu söylemiştim daha önceki videomda. Neyse biz kapatalım şimdi ya.
<laughs>
Ben kapatmak istiyorum. Kapatalım ya. Vaktimizi buna harcamayalım.
Tamam. Arkadaşlar zaten e, de, geç de oluyor artık zaten. Size böyle şey yapmak istedik. Böyle kısa bir video. Böyle.
Birazcık da yani biz kendimiz normal oyunlar oynayalım dedik.
Evet. Böyle biz size de böyle gece vakti böyle bir video çekmek istedik. İlk defa yani akşam gibi yani böyle.
Gece vakti değil aslında.
Neyse arkadaşlar o zaman artık.
Biz de hep akşam video atıyoruz.
Evet. E, çünkü akşam Ceren burada olabiliyor. Neyse arkadaşlar sizi seviyoruz.
Bazen öğlen de oluyorum ama yani.
Görüşürüz. Aha bazen evet. Ama o zaman atamıyoruz. Ben okulda oluyorum.
Hadi arkadaşlar.
Evet şurada nerede kapanışı yapalım?
Öp, öptüm, bay bay.
Evet kapanışı odamda yapacağım. Heh burada. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın. Ve Kenamet B S'nin de yani kuzenimin de kanalına abone olup like atmayı unutmayın ama
Abone olun.
Like atın. Evet ama en çok bana atın arkadaşlar. <laughs> Çünkü benimki daha yeni.
Şimdi Kenan Mert B S, B S çok sinirlenecek.
Evet. Ama hayır hayır tabii ki de onu da bayağı bir atın ama benimki daha hani yeni ya. Bir de benimki ortak ya arkadaşlar.
Bir de abimin böyle yüz abone, bir de abimin yüz abonesi falan olduğu için şey artık videoyu kapatacaktık, kapatalım.
Bana bana daha çok atın. Benimki ortak çünkü. Evet. Yani e, tamam kapatalım ve şunu diyeyim arkadaşlar. Niye böyle diyorum ki Mert B S beni burada videomu izliyorsan e, duyarsın e, arkadaşlar. Şey ben şu öyle demek istemedim. Ben dedim ki bu ortak bir kanal olduğu için buna biraz daha gelsin fazla. Bu ortak çünkü. Onunki tek kendine özel ya, tabii ona da gelme, gelsin arkadaşlar. Ona da çok gelsin ama bu ortak kanal daha iyi yani.
Bir de biz Zeynep, Zeynep Su'ya bir tane daha kanal açmayı planlıyoruz. Zeynepler kanalı ortak, ben de çekebilirim bazen.
Evet. Arkadaşlar bir de ben Kenan Mert B S'ye ve bana kendime özel bir video kanalı açmasını isteyeceğim.
Bu arada biz kuzeniz arkadaşlar. Kenan Mert B S ile Zeynepler de kuzen.
Evet. Kenan Mert B S dedim arkadaşlar, Kenan Mert yani kuzenim. Evet. Şu şurayı süpürürken biz de hemen videomuzu kapatalım. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Bir de biz Kenan Mert B S neden böyle şey dedik biliyor musun? Aslında demek de istemezdik. Size böyle şey demek istemiyorduk. Ama yani
Kenan Mert B S arkadaşlar bana yorumlara yazsın kendime yeni bir özel bir kanal açabilir miyim diye. Neyse arkadaşlar videoyu çok uzattık.
diyeyim size ben ama şey Kenan Mert B S bir de em, bir evet Kenan Mert B S'de özür diliyoruz buradan ama yani bizim bir tane videomuza kötü yorum yazmış.
Özür diliyoruz buradan.
Neyse kapatalım artık.
Evet neyse boş verin.
Hoşçakalın.
<laughs> Ceren'in hoşçakalın demesi çok güzel. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ama sakın ha unutmayın ve elli altın ay elli altın geldi bana yine. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yine kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve arkadaşlar videomu like atarsınız. Bunların daha güzel serileri gelecek ve Ramazan'ın ilk günü olmayabilir de öbür başka günleri kesinlikle Chico'yu size göstereceğim. Ceren'le olmazsa bile ben kendim size atacağım.
Ama sonraki gün sonra sonra birlikte de atarız yani. Size de bir şey diyeceğim ben. Ramazan'da sadece Chico'nun videosunu atmayız. Birazcık da birazcık daha video atarız. Neyse kapatalım.
Evet hadi arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyoruz.